Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime hoş bir model hazırlayacağım inşallah. Bu görmüş olduğunuz renkleri kullanacağım hanımlar. Hemen şöyle zemin renginden iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle ben e, zürafasını hazırladım. Bu şekilde. Hemen şöyle zemin rengimden iğnemi aldım. Şöyle ilk zürafamla başlayayım. Şöyle tuttum hanımlar. Hemen buraya iki tane zürafa hazırlayacağım. Tekrar şöyle geriye aldım. Şöyle hanımlar. Tekrar tepesine sabitleyeceğim. Şöyle buraya üç tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Hemen şöyle tekrardan iki tane zürafa hazırlayacağım. Bu modelimin ara yolu hanımlar. Şöyle şu kayalardan üç tane hazırlayacağım. Tekrardan şöyle üste aldım. Buraya üç tane pırpır hazırlıyorum.
Bu şekilde. Şöyle tekrardan dibindekine iniş yapıyorum. Şekillendireyim, biraz yamuk oldu. Şöyle tekrardan dibindekine sabitliyorum. Şöyle hanımlar, buraya beş tane boş zürafa geçeceğim. Hemen şöyle altıncı beş tane zürafa hanımlar, şöyle modelimi hazırlayacağım ara yol için. Hemen şöyle tekrardan kayalarımı hazırlayayım buraya. Şöyle iki tane daha yaptım, geriye döndüm. Bu şekilde.
Evet hanımlar, buraya tekrardan üç tane pırpır hazırlayacağım. Bu kayalarım gibi. Zemini hanımlar, modelimin bu şekilde ilerleyecek. Ben şöyle zeminini hazırlayayım hızlıca. Evet hanımlar, şöyle ben zeminimi hazırladım. Bu şekilde de göstereyim. Hemen şöyle hanımlar, ilk motifimi yapacağım. Rengim şöyle bordomu seçtim. Şöyle bordo rengimi yine aldım. Burada hanımlar beş tane zürafa boşluğu bırakmıştık. Hemen şöyle üçüncüsüne sabitleyelim. Buraya iki tane e, gözleme hazırlayacağım. Şöyle küçücük. Hemen şöyle geriye alacağım. Biraz küçük yaptım sanırım. Şöyle iğnemi batırabilirsem. Hemen şu fazlalıktan kurtulayım. Evet hanımlar, buradan tekrardan aynı yere bataraktan bir tane artıracağım. Şöyle baştan bir de sondan artırmalar yapacağım. Şöyle tekrardan artırmamı yaptım. Hemen şöyle geriye döndüm. Tekrardan buradan artırmamı yapıyorum. Bugün iplerimde bir sıkıntı var. Sürekli dolanıyor. Nedense şu an şunu göremiyorum.
Şöyle tekrardan kenardakine battım hanımlar. Burada tekrardan şöyle bir tane artırma yapacağım. Bu şekilde hanımlar, sayım altı olana kadar devam edeyim ben. Evet hanımlar, şöyle sayım altı olana kadar hazırladım. Şöyle hanımlar, sayım altı. Hemen şöyle geriye dönüyorum tekrardan. Burada tekrardan şöyle bir tane artırma yapacağım. Bu şekilde hanımlar, üç tane sayımı bu kenara, üç tane sayımı da şu kenara ayırdım. Şöyle tekrardan geriye döneceğim. Burada tekrardan bir tane artıracağım. Hemen şöyle tekrardan bir sıra daha hazırlayayım. Bu şekilde. Hemen ipimi şuradan keseyim. Evet hanımlar, şöyle kanadını hazırladım. Hemen şöyle ters çeviriyorum. Siz ters çevirmeden de hazırlayabilirsiniz hanımlar. Kolayınıza nasıl geliyorsa. Hemen şöyle ilkini sabitleyeceğim. Bu şekilde. Buraya tekrardan bir tane artırma yapacağım. Şöyle bir tane artırmamı yaptım. Hemen şu fazla ipten kurtulayım.
Burada hanımlar aynı şekilde üç sıra çıkacağım. Şöyle birinci sıramı hazırladım. İkinci sıramdayım. Hemen şöyle şekillendirelim elimizde. Hemen şu ipimi de keseyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle tamamladım. Hemen şöyle yeşil ipimi yine aldım hanımlar. Şöyle göstereyim hanımlar. Şuradan bir de şuradan sabitleyeceğim. Buraya şöyle bir tane köprü oluşturacağım. Şu alttaki ipimi de şöyle çıkarayım. Tekrardan geriye aldım yuvamın içine. Hemen şu fazlalıktan kurtulayım. Buraya hanımlar üç tane pırpır hazırlayacağım.
Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle tekrardan bordo rengimden iğnemi alayım. Bu ipi şuradan keseceğim hanımlar. Hemen şöyle hanımlar tekrardan bordo ipimi iğneme aldım. Şu pırpırlarımı hanımlar bademler hazırlayacağım. Hemen şöyle sabitleyeyim. Şöyle iki tane küçük e, pırpırla başlayacağım. Şöyle tekrardan geriye aldım. Burada bir tane artırma yapacağım. Şurada da hanımlar bir tane artırmamı yapacağım. Sayım üç olacak. Bir sıra tek artırma yapacağım hanımlar. Şöyle artırmamı yaptım. Tekrardan şöyle geriye aldım. Burada azaltacağım hanımlar. Sayımı bile düşüreceğim. Şöyle en tepesine de sabitleyeceğim. Bu kadar hanımlar. Şöyle. Şunu keseyim. Şöyle hanımlar, bu iki pırpırıma da hanımlar aynı şekilde bordo rengimden bademlerimi hazırlayacağım. Şuralara da hanımlar öbür renklerimle motiflerimi hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar. Şöyle modelimi tamamladım ben. Şöyle de göstereyim. Şöyle arka kısmını göstereyim. Şöyle modelimin ön yüzü hanımlar.
Bu şekilde hanımlar. Ve şöyle tülbentimle de göstereyim. Şöyle hanımlar, Reyyan marka. Bu şekilde. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Ee, beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.